Sevgili arkadaşlar, herkese selamlar. Benim ismim Kazim Aslan, Meta Almanya'nın kurucusuyum. Bir önceki videomuzda sizlere şoför, aşçı ve otel çalışanları için nasıl bir hizmet vereceğiz, nasıl bir iş sözleşmelerimiz var onlardan kısaca bahsetmiştik. Şimdi de sağlık çalışanlarımız için neler yapıyoruz onlardan biraz bahsedelim. Öncelikle 4 yıllık bir lisans mezunuysanız hemşirelik bölümünden, bununla beraber 2018 ve öncesinde Sağlık Meslek Lisesi mezunu yahut ameliyathane teknikeriyseniz bize müracaat edebilir. Almanya'da yeni bir iş ve kariyer fırsatınız olacaktır arkadaşlar. Aynı zamanda bu kariyer ve iş fırsatınızı değerlendirirken aile bileşiminizi de rahatlıkla yapabileceksiniz. Peki arkadaşlar, bu sistem nasıl çalışıyor? Bu hemşireler nasıl Almanya'da iş bulabiliyorlar? Öncelikle 1 Mart 2025 tarihi itibariyle Almanya'daki bütün hastaneler hemşirelere şöyle bir kural getirdiler. Ön görüşme için bir A2 sertifika zorunluluğu geldi. Yani A2 Almancanız olması gerekiyor. Biz bunu şöyle hallediyoruz arkadaşlar. Sizlerle biz bir ön sözleşme hazırlıyoruz. Yani size iş bulacağımızın sözünü veriyoruz. Aslına bakarsanız işlerimiz hazır. Sadece A2'ye gelmenizi istiyoruz biz sizin. A2'ye geldikten sonra da sizleri bazı hastanelerle görüşmeye aldırıyoruz. Ve bu hastanelerde yine tercüman aracılığıyla tabii sizin A2 seviyenizle birlikte görüşmeleriniz yapılıyor. Sonra onlardan size bir ön iş sözleşmesi geliyor. Bu ön iş sözleşmesiyle birlikte biz tekrardan size B1 ve B2 Almanca sertifikalarınızı almanız konusunda online olarak destek veriyoruz. Yüz yüze almak isterseniz bu sizin kendi bileceğiniz şeydir. Ancak mesailerinizin ne kadar zor durumda olduğunu göz önünde bulundurmak lazım. Peki akabinde ne olacak? Daha sonra hastane sizinle tekrar bir mülakat daha yapacak B2'den sonra. Konuşmanızı onayladıktan sonra onaylayacak ve bu arada da biz sizin bu dönemde pasaportunuzu alacağız. Bununla birlikte diplomalarınızı isteyeceğiz. Bununla birlikte ders notlarınızı alacağız. Hangi dersleri işlediniz bunları alacağız. Bazı evraklar isteyeceğiz. Bunları apostilli yaptıracaksınız. Sizlere bu konuda da kesinlikle ama kesinlikle sınırsız bir danışman ve rehber olacağız. Peki bunların hepsi tamamlandı. Aklınıza şu soru geldi. Türkiye'de vize almak gerçekten zor. Şu anda AYDATA'ya girdiğiniz zaman sanırım Almanya için minimum 8 ila 10 ay, 12 ay sonrasına randevular var. Peki biz ne yapıyoruz burada? Arkadaşlar biz hiçbir şey yapmıyoruz aslında bakarsanız. Hastaneden almış olduğunuz sözleşmenizi bizim Almanya'daki diğer meslektaşım, danışan arkadaşımız Türkiye'de tam karşılığı iş bulma kurumu olan kuruma gidecek ve sizin adınıza bir randevu isteyecek Türkiye'den. Bu randevuların Türkiye'ye gelmesi 2 hafta ile 6 hafta arasında değişiyor. Siz sadece pasaportunuzu alacaksınız, parmak izinizi vereceksiniz. Yanınızda sertifikanız da mutlaka olsun. Bazen görevliler sertifikayı görmek isteyebiliyorlar, dil sertifikanızı.
Akabinde de sizin vizenizin gelmesini bekleyeceğiz. Vizenizin çıkma ihtimali %99.9. Peki ailelerimiz var bizim. Onları ne yapacaksınız? Arkadaşlar, aile birleşimi yasasını kullanarak bir süre sonra da aile birleşimini yapabilirsiniz. Eğer arzu ederseniz sizinle aynı anda da bu aile birleşimine başvururuz. Onların da vizelerini aynı zamandaki randevuya denk getirmek için elimizden geleni yapacağımıza emin olabilirsiniz. Sevgili arkadaşlar, ben ailemle değil önce kendim gitmek istiyorum ve kalacak yerim yok, ne yapacağım? Bu sorunun cevabı çok basit. Kalacak yer sorununuz yok. Hastanelerimizin hemen hemen hepsinin ama hepsinin bir bekar lojmanı var. Aile lojmanı değil arkadaşlar, tekrar ediyorum, bekar lojmanı var. Bu lojmanlarda ikamet edebileceksiniz. Akabinde de dediğim gibi çocuğunuza, çocuklarınıza ya da eşinize onları da tekrardan aile birleşimiyle Almanya'ya getirebileceksiniz. Değerli arkadaşlar, biliyorum aklınızda çok fazla soru var, çok fazla kritik var. Daha fazla bilgi ve detay almak için lütfen aşağıdaki WhatsApp numarasından bizi arayarak ulaşın ve bizden bir ön randevu talep edin. Ben Kazım Aslan, Meta Almanya'dan iyi akşamlar.